Herkese selamlar arkadaşlar. Pesiconcu kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, pazartesi gelecek olan kartlar, paketler belli oldu arkadaşlar. Bunları göstereceğim size. Arkadaşlar, gelenlerden biri Steven Gerrard arkadaşlar. Orta saha oyuncusu olacaktır. Kendisi İngiltere orta sahası geliyor bu arada. Yani Gerrard güzel, sevdiğimiz bir paket. Herkesin bildiği bir paket. Pazartesi geleceklerden biri bu arkadaşlar. Diğer oyunculara geçelim. Arkadaşlar, bu tahminime göre yüz dörte kadar, yüz üçe kadar çıkabilecek bir oyuncudur. Yani daha güzel etki özellikler eklenebilirdi ama e, daha güzel özellikler eklenmemiş maalesef Gerrard'a. Şu anlık bu. Güzel free kick falan vurduğunu biliyorum. Özelliklere sonra bakacağız. Devam edelim. İkinci gelecek oyuncumuz Park Ji-sung arkadaşlar. Or-, tam orta saha oyuncusu. Dayanıklık seksen iki arkadaşlar. seksen dört orta saha sağ sol orta açma özelliğine sahiptir kendisi. Ee, bu da tahminimce sayısı olarak yüz bir. Daha şu an tam olarak seviyeleri belli değil ama tahminime göre yüz bir yüz iki olacaktır bu. Diğer üçüncü gelecek oyuncumuz ise George Wilshere. Orkestra şefi olacak bu da arkadaşlar. Alçaktan pas, kötü vurma, yüksekten pas, top kontrolü, denge. Bunda bayağı özellik var. Bu da seksen dört. Bu da büyük ihtimal tahminimce arkadaşlar yüz iki yüz üçe kadar gelecektir arkadaşlar. E, pazartesi gelecek olan Epic paketler bunlardı arkadaşlar. Şu an videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.